14 Mayıs'ta bayram yapıyoruz.
Allah! Hoş bulduk. Nasılsın abi? Benim
Yok yok olmaz ya.
Kendimle
Zaten hem sanatla ilgileniyorum hem psikoloji.
Gerçekten mi? Ne yapıyorsun?
Evet, yansıtmak.
Ay harika ya. O zaman biz seninle arkadaş olalım. İnşallah.
Milletle bir tarih bizim, şan bizim. Hak'tan yana olma vakti, doğru nedir bilme vakti. Unutmayız.
Belki kuzu da kesebilirim. Uğraştığımız için. Allah bir devrim olsun bana. Ya, kalbim duracak ya.
Çiftçinin devrimi, çiftçinin.
Ya, herkesin devrimi kızım.
En çok sizin, en çok çiftçinin.
Yolumuz açık olsun.
Amin, amin.
Allah'ım devirir inşallah kurban.
Ben seçimden sonra gelip şu an evin yolunu
Değişim var oğlum. Değişeceğiz. Değişeceğiz dedim ben.
Güzel günler bizi bekler. Gün bizim, gelecek bizimdir.